Bali'den herkese selamlar. Bugün Dreamland Beach'teyim. Güzel bir gün batımı var. Bali'ye yeni gelecek olanların dikkat etmesi gereken şeyleri ve otel konaklama, yemek masraflarını biraz açıklamak istedim. Eğer siz daha ucuzunu ya da daha pahalısını denk gelirseniz Ozan böyle demişti falan sakın bana <laughs> baştan söylemeyin. Bunlar benim kendi deneyimlerim. Umarım buraya gelmeden önce işinize yarar. Videonun başında söylemek istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmadan videoyu kapatmayın. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Buraya Instagram bırakıyorum. Bali'ye tatile gelmeyi düşünenler varsa bana Instagram'dan mutlaka yazsınlar. Hem sizi burada gezdiririm hem de fotoğraflarınızı çekerim. Tatile gelmeyi düşünenler için söylüyorum. Buradaki en önemli şey gününüzü ayarlamak. Çünkü Bali'de gerçekten inanılmaz hızlı zaman geçiyor. Yani bir gözünü açıyorsun, bir kapatıyorsun. Bütün gün ne yaptığını anlamadan çok hızlı zaman geçiyor. Tatiliniz de böyle zamanı hızlı geçirerek heba olmasın. Daha önceden planlarız. Saati saatine uygun birlikte gezeriz. Eğer isterseniz bana Instagram'dan bunun için yazabilirsiniz. Bali'ye gelecek olanların ilk önce dikkat etmesi gereken şey, on altı saat uçtunuz, uçaktan indiniz. Havaalanında taksicilere lütfen dikkat edin çünkü çok fazla rakam söylüyorlar. Bir arkadaşım iki yüz liralık yere elli dolar verdi. Gereksiz kazıklanmanızı istemem. Buraya gelmeden önce mümkünse, hatta Türkiye'den indiriliyor mu bilmiyorum, Gojek, InDrive veya Grab uygulamasını indirin. Araçlarınızı buradan çağırın. Buraya geldiğinizde de motor kiralama olayına hiç girmeyin. Allah korusun kaza vesaire yaparsınız. Bir yeriniz sakatlanır. Bütün tatiliniz zehir olur. Buna hiç gerek yok. Kendiniz burada Gojek, InDrive ve Grab uygulamasından sürücülerinizi çağırın. Öyle bir yere gidecekseniz gidin. Atıyorum Canggu'ya geldiniz. Canggu'nun içerisinde bir yerden bir yere gitmek en fazla kırk lira elli lira zaten. Çok da fazla bir maliyeti yok. Çağırın aracınızı ya da motorunuzu. Ee, sizi onlar götürsünler. Tatiliniz kötü olmasın. Havaalanından indiniz, direkt ilk önce dikkat etmeniz gereken şey bu. Kazıklanmamak. Bizim ülkede olduğu gibi maalesef burada da var. Ee, konaklama fiyatları biraz Uluwatu'da pahalı. Uluwatu'da bazı yerlerde gecelik iki bin lira, üç bin lira gibi rakamlar isteniyor otellerde. Guest house'larda da gecelik altı yüz liraya, yedi yüz liraya yerler bulabilirsiniz. sekiz yüz liraya yerler bulabilirsiniz. Kalabalık arkadaş grubuyla geliyorsanız kesinlikle villada kalmanızı öneririm. Hem daha hesaplı hem de daha çok eğlenceli olacaktır. Canggu bölgesinde de gecelik yine iki bin liraya, üç bin liraya güzel yerlerde kalabilirsiniz. Yine altı yüz liraya, yedi yüz liraya, sekiz yüz liraya ortalama hosteller gecelik var. Tavsiye etmiyorum. Çok temiz olmuyorlar. E, kalmanıza değmez açıkçası. Ubud bölgesinde bu rakamlara, yani yedi yüz liraya, altı yüz liraya temiz ve güzel yerler bulabilirsiniz. Guest house'lardan bahsediyorum. E, temiz ve güzel yerler bulabilirsiniz. Ubud temizlik konusunda biraz daha güvenilir. Ubud hem de Bali enerjisinin daha yüksek olduğu bir yer. Bali'ye geldiğinizi Ubud'da anlıyorsunuz. Bali'ye eğer kültür gezisi yapmak istiyorsanız bence kesinlikle e, Ubud'da daha çok zaman geçirmeniz gerekiyor.
Ubud'dan biraz daha kuzeye doğru gittiğinizde e, oradaki köylerde zaman geçirmeniz gerekiyor. Ama deniz, kum, güneş, gece hayatı istiyorsanız da Uluwatu'ya veya Canggu'ya gelebilirsiniz. Canggu aslında Ubud'la Uluwatu'nun ortasında kalıyor. Uluwatu adanın en güneyinde, Ubud biraz daha kuzeyde, Canggu bu ikisinin ortasında. Zaten gelmeden önce de Google Maps'i açın, bölgelere bakın, e, anlayacaksınızdır. Yemek konusunda ise Bali'de çok çeşitli yerler var. Uzak Doğu restoranı var, Türk restoranları var, Güney Amerika restoranları var, Meksika restoranları var. Var oğlu var yani. Burada aç kalmazsınız. Her damak zevkine göre yemekler var. Veganlar da şanslı. Veganlar için de birçok restoran var burada. Burada mutlaka yiyecek bir şeyler bulursunuz. Fiyatları iki kişi gecelik ortalama Uluwatu'da normal bir yere gittiğinizde dört yüz lira beş yüz lira vereceksinizdir. Lüks bir yere giderseniz iki bin lira, iki bin beş yüz liraya iki kişi güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Canggu için de aynı rakamlar geçerli. Ubud biraz daha ucuz. Ee, Ubud her konuda biraz daha ucuz. Sosyal medyada gördüğünüz bu örümcekler veya işte böcek yeme hikayeleri burada yok arkadaşlar. Ee, Bali'de herhangi bir böcek yeme ritüeli yok. Ee, bir alışkanlığı yok. Adanın, yani Endonezya'da on sekiz bin tane ada var. Başka bir yerde böcek yeniyorsa onu bilemem ama Bali'de böyle bir böcek yeme olayı yok. Gönlünüz rahat olabilir. Burada böcek vesaire öyle garip garip yaratıklar yok. Sadece biraz sivrisinek fazla. Çünkü yazlık tropikal bir yerdesiniz. Ee, sivrisinek ilacını sürdüğünüz üzerine zaten onlar gelmiyor. Ee, bu sosyal medyada gördüğünüz hurafelere çok da inanmayın. Buraya gelmeden önce araştırmanızı iyi yapın. Planlama konusunda da dediğim gibi bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Umarım bu söylediklerim işinize yarar. Buraya gelmeyi düşünenler varsa gelmeden önce biraz sizi aydınlattığımı düşünüyorum. Ee, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Videoyu da beğendiyseniz e, videoyu beğenmeden kapatmayın. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan beni takip edin. Sorularınız olursa zaten cevaplıyorum. Bali'den herkese selamlar. Hoşça kalın.